Nereden başlayacağım bilemiyorum. Ama bir yerden başlamam gerekiyor. Çünkü elimde çok sıra dışı bir sistem duruyor. Asus ve AMD mühendisinin geldiği son noktayı gösteren gerçekten inanılmaz bir cihazdan bahsedeceğim. Cihaz dedim çünkü bu bir laptop değil. Cihaz dedim çünkü bu bir tablet de değil. Evet Asus buna dünyanın en güçlü oyun tableti diyor ama bence bunların hepsinden çok daha fazlası. Çünkü emri tuttuğum sistem 2025 model ROG Flow Z13 ve gerçekten inanılmaz özelliklere sahip. Bir özelliği bu bilgisayarı dünyada ilk haline getiriyor. O özellikle kullandığı platform çünkü AMD'nin yeni nesil Ryzen AI Max Plus işlemci platformuna sahip. Biz bunu aylardır Strix Halo kod adıyla konuşuyorduk. AMD'nin bugüne kadar üretmiş olduğu en büyük APU işlemci. Biz buna Mega APU da diyebiliriz. APU'dan kastım şu, bu bilgisayarın sahip olduğu işlemci ki Ryzen AI Max Plus 395 işlemciye sahip, aynı zamanda Radeon 8060S NTG grafik birimiyle geliyor. Şimdi burada bir saniye duralım. NTG grafik birimine sahip olan işlemcilere uzun yıllardır aşınayız. Bugün kullandığımız laptop işlemcilerin tamamında, masaüstü işlemcilerin çok büyük bir bölümünde NTG grafik birimi yer alıyor ama bu grafik birimleri genelde oyun oynatma kabiliyetine çok fazla sahip olmayan, son dönemde biraz da oyun oynatabilen ama genelde oyun odaklı düşünülmeyen, ağırlıklı olarak masaüstünde ekrana görüntü vermesi için planlanan entegre grafik birimleriydi. Ancak bu sistemde, şöyle arkasını açayım. Şimdi bu sistemle sevgili dostlar, AMD'nin yeni nesil Ryzen AI Max Plus 390 işlemcisi var. İçindeki Radeon 8060S grafik birimi 40 tane işlem ünitesiyle geliyor. 40 tane işlem ünitesi. Bunu not edelim. Yani bugün en yüksek performanslı AMD'nin tek grafik biriminde 16 tane işlem ünitesi var. Neyse 2,5 kata yakın daha fazla işlem ünitesine sahip olduğunu görmekteyiz. Ama alamet farkı bu değil aslında. Bakın bu işlemcide işlemcinin hemen yanında aynı Apple, Silicon ve Intel mimarlıkta olduğu gibi bellek çiplerim işlemcinin hemen yanı başına entegre edilmiş durumda ve diğer tüm laptoplardan, diğer tüm masaüstü ya da tüm masaüstüler demeyelim ama masaüstü de önemli bir kısmından farklı olarak bu işlemci iki kanal değil 4 kanal bellek kontrolcüsüyle çalışıyor. Dolayısıyla fantastik bir bellek bant genişliğinde çok yüksek bellek kapasitesiyle GPU yani grafik birimini besleyebiliyor. Peki bu bize ne özellik ya da ne avantaj veriyor derseniz eğer Ortaya çıkan performans tam kapasite. Aşağı yukarı 120 watt seviyesinde çalışan 4060 rekabet edebilecek bir grafik performansını veriyor. İnanılmaz. Bakın harici bir ekran kartımız yok ama entegre grafik birimimiz RTX 4060. 120 watt 4060 gücünde bir oyun gücünü, grafik gücünü bize verebiliyor. Bu gerçekten çok önemli. Üstelik bu işin sadece görünen kısmı. Daha doğrusu konuştuğumuz kısmı. Görünen bir başka kısmı ise sahip olduğu işlemci tarafı. Çünkü Zen 5 mimarisine sahip olan 16 çekirdekli işlem. Birim iki bakın onu size göstereyim şöyle. 16 çekirdekli işlem birimi zaten CPU tarafında da fantastik bir başarımı ortaya koyuyor. Dolayısıyla yani ki 5100 MHz'e kadar da çıkabiliyor turbo frekans devreye girdiği zaman. Yüksek band genişliği, yüksek belli kapasitesi, yüksek grafik birimi, daha doğrusu 40 işlem ünitesine sahip olan grafik birimi ve diğer tüm detaylarıyla dünyanın en güçlü APUS'una bakıyoruz aslında. Dolayısıyla ortaya çıkan fantastik performans gerçekten heyecan verici. Bunun bir başka avantajı daha var. O da şu. Hatta iki avantajı var. Birincisi tek bir çip her şey üzerinde barındırdığı için daha kolay soğutulabilme avantajı sağlıyor. Çünkü geleneksel laptoplarda CPU burada, GPU burada oluyor. İkisine fan koymanız ve ısı boruları, heat pipe'larla bunları birleştirmeniz gerekiyor. Ama bu sistemde CPU ve GPU tek bir noktada buluştuğu için büyük bir fan, güçlü bir ısı dağıtıcı plaka ile birlikte sistemin genelini çok daha serin tutabiliyorsunuz. Yapılan ilk, test, yapılan ilk testler çerçevesinde bu işlemcinin oyunlarda aşağı yukarı 80 dereceler seviyesinde seyrettiğini söyleyebilirim ki sunlu performans dikkat aldığımız zaman bu gerçekten fantastik bir performans anlamına geliyor. Bir başka konu ise şu. Oyun odaklı grafik ön plana çıkan sistemlerde genelde harici ekran kartı olur. Çoğunlukla da GeForce RTX e ekran kartı görürüz. Örneğin bu tür cihazlarda genellikle 4050 4060 gibi grafik kartlarını görmekteyiz. Ama Windows işletim sistemi her şeyi en doğru şekilde yönetebilecek kadar akıllı bir işletim sistemi değil. Biz masa üstündeyken entegre grafik birimi kullanıyor olsak bile %1-2'ler seviyesinde harici ekran kartı kullanılmaya devam eder. Dolayısıyla pil ömrü durduğu yerde giderdi aslında. Ancak bu bilgisayar öyle değil. Bu bilgisayarda zaten entegre grafik birimi olduğu için tek bir grafik birimi sürekli olarak çalışıyor. Daha dinamik, daha efektif bir şekilde yönetilebiliyor. Dolayısıyla muazzam bir performansın yanında fantastik bir verimlilik de sağlıyor. Üstelik bu incecik gövdede 70 watt saatlik bir batarya kullanılıyor. Dolayısıyla verimli işlemci, büyük bir kapasitesi ve kolay taşınabilik beraberinde, bakın beraberinde 10 saate varan piyomu getirebiliyor. Bunlar seyrimiz güzel detaylar. Bağlanabilirlik özelliklerine bakıldığı zaman da iki tane USB 4 konektörümüz var, HDMI var, Display Port var. Diğer tarafta yine standart portumuz var, kart okuyucumuz var. Arzu edersek harici ekran kartı üstüne takabiliyoruz. Dolayısıyla tam bir canavar. Üstelik Asus'un tablet kullanımına yönelik yaklaşımından ötürü hem ön tarafta, hem ön tarafta, hem de arka tarafta kameramız da bulunuyor. Gerçekten inanılmaz bir sistem. Biraz da ekrandan bahsedeyim. Bu laptopta 12. ekran var. Asus'un ne bu ekran dediği bir teknoloji kullanıyor ve 2.5K çözünürlükle birlikte 180 Hz yenileme hızını 3 saniye tek bir süresiyle veriyor ve renk doğrulu anlamında gerçekten çok iyi bir ekran olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten muazzam bir sistem. Şöyle düşünün. Mesela bu bilgisayarı 128 GB olarak aldınız diyelim. Hatta alokasyonu şöyle göstereceğim sizlere. Armory Create yazılımına girdim. Bakın burada sistem özellikleri kısmı var. Buraya girdim. Burada free up memory diyor. Şimdi bakın. NTG grafik ürünlerinden daha yüksek performans istediğimiz zaman buradan 24 GB seçiyorum. Çünkü bu demo cihazda 32 GB RAM var. Ve yeniden başlatıyorum. Cihaz artık grafik biriminin 24 GB RAM'e sahip olduğu bir cihaz olarak başlıyor. Bakın RTX 4090 ekran kartında da 24 GB RAM var. Bu bilgisayarın sahip olduğu Radeon 8060 NTG grafik veriminde de artık 24 GB RAM olacak. Bu bilgisayarın, bu tabletin 128 GB'lik bir versiyonu da var. Onu aldığın zaman da 96 GB'ını grafik memnun kullanımına tavsiye edebileceksiniz. Bunu anlama geliyor. Yapay zeka hesaplamaları söz konusu olduğu zaman bugün RTX 4090'dan daha fazlasını veren hatta 2.5 kata 2.2 kata kadar daha fazla yapay zeka işlem gücü sunabilen bunu yaparken de %87 oranında daha az enerji tüketen bir işlem gücü elimizin altına gelmiş oluyor. Bunlar gerçekten sıra dışı performans değerlerim. İşlem çekiliyor olarak bakıldığı zamansa 16 tane büyük zembe şeklinde zaten Multi Core'da, Single Core'da, Single Core'da zaten oldukça rekabetçi ama Multi Core çok yüksek performansında Apple M4 Max ile rekabet edebilecek. Intel tarafındaki en hızlı işlemcilerle kıran kıran bir rekabete girebilecek performansı da bünyesinde barındırıyor. Tabii soğutma sistemi önemli. Biraz ondan bahsedeyim. Şimdi bu bilgisayarın arkada bu arada transparan görünme sahip ışıklandırmalı çok güzel detaylar var sevgili dostlar. Alt kısmında burası. Şimdi bu bilgisayarın sahip olduğu soğutma sistemi vapor chamber. Yani buhar kazının odaklı bir ısı dağıtım sistemi kullanılıyor. Ama önceki jenerasyondan farklı olarak Asus ısı dağıtıcı plakada bakır yerine paslanmaz çelik kullanmış. Bu birkaç avantaj var. Birincisi ağırlık avantajı, ikincisi ise daha ince yapılabiliyor olması. Yani içerideki minyatür alanı daha verimli kullanabilmek adına Asus materyal mühendisliği anlamında da çok ciddi çalışmalar yapmış ve ortaya ROG Flow çıkmış. Bu arada bilgisayarımız yeniden başladı. Şimdi hemen grafik biriminin sahip olduğu RAM'e bakalım. Açıyorum hemen, performansa girelim. Grafik birimine giriyorum. Bakın artık grafik birimimiz, harici grafik birimi olarak 24 GB RAM tahsis edilmiş oldu. RAM demişken sistemi sahip olduğu bellek hızını da burada size göstermek istiyorum. Sistemin sahip olduğu bellek hızı da 8000 MHz sevgili dostlar. Bu da yine önemli. Genel performans etkilemesi açısından kıymetli çünkü sistem belli olarak bildiğimiz bellek grafiklerinin belli olarak da çalışıyor. Yapay zeka tarafına da bakıldığı zaman AMD'nin Zaten mobil işlemcilerde kullandığı yapay zeka motoru dünyanın en hızlı yapay zeka motoruydu. Bunda da devam ediyor. Saniyede 50 trilyon işlem yapabilen bir yapay zeka motorumuz var. Time Spy'dan, 3D Mark Time Spy'dan 10.000 puan üzerinde 11.000 puana yakın. 11 Bakın 11.000 puana yakın skor alıyor. Her türlü oyunu kendi çözünürlüğünde yüksek kalite ayarlarıyla akıcı oynatabilecek bir performans sunuyor. Aynı zamanda tabii ki Facelere 3 desteğine sahip olduğu için çözünürlük artırma teknolojileriyle oyun deneyimini yükseltme imkanı sunuyor. Sıradışı bir laptop olmuş. Alanında ilk alamet farikası Windows ortamında x86 bilgisayar dünyasında fantastik bir dönüm başlatan, harici ekran kartı dönemini bitiren, ekran kartı harici ekran kartı olmaksızın yüksek oyun deneyimi sunabilen bir sistem olmuş. Taşıması da kolay. Bakın, kolayca istediğiniz yere götürebilirsiniz diye düşünüyorum. Ama Asus'un sürprizleri burada bitmiyor. Asus gerçekten dersine çok iyi çalışmış. İnanılmaz laptoplar var. Buna bir virgül koyalım ve gelin diğer laptopların yanına gidelim. Ben geldim yine. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi Arkamda yeni nesil ROG Zephyrus modelleri duruyor. Zephyrus önemli ama önce neden önemli olduğundan kısaca bahsetmek istiyorum dostlar. O da şu. Aroji çatısı altında Zephyrus'un ayrı bir anlam ve önemi var. G14 modeliyle başlayan bir serüvendi bu ve AMD ile başlayan bir serüvendi. Zephyrus G14 özellikle benim en sevdiğim ultra taşınabilir Windows laptoplardan bir tanesi ve çıktığı günden bu yana AMD platformunu kullanarak ilerliyor ve şu anda elinde 2025 model yeni jenerasyonunu görüyoruz. Aslında dışarıdan bakıldığı zamanki ki kanalında bir incelemesi de var. Tasarım seviyesinde çok sıralışı bir güncelleme olduğunu söyleyemem. Ufak tefek dokunuşlar yapılmış. Daha rafine bir hale getirilmiş ama genel yapısı itibariyle 2024 model Zephyrus g 14de oldukça benzerini söyleyebilirim fakat donanım güncellemesi bu laptopu bambaşka bir seviyeye taşınmış. İnanılmaz bir makine olmuş ya. 14. seviyesinde 1.5 kilo ağırlığa sahip olup bu derece yüksek performans sunabilen bir makine zannedersem yok diye düşünüyorum. Önceki jenerasyon değil ama bir önceki jenerasyonda yani Ryzen 7000 işlemci kullanan modelde RTX 4090 da vardı. Ryzen 8000 mobil kullanan modelde 4090 kullanmadılar. Niye bilmiyorum ama şimdi 2025 model bu versiyonda hem Ryzen AI serisi yeni mobil işlemci kullanılıyor hem de RTX ekran kartlarında da tabii ki önemli güncellemeler var. RTX 5080 de geliyor ki bu inanılmaz dostlar. Bakın RTX 5080 demek masaüstü bilgisayarlarımızın çok büyük bir kısmından daha yüksek oyun performansı demek. Evet RTX 5080'de kullanılan TGP yani termal oyun gücüne bağlı olarak performanslar değişkenlik gösterebilir belki ama Ryzen AI 370 aşık işlemci RTX 5080 ekran kartıyla birlikte incecik gövde, süper taşınabilir gövde ve süper yüksek oyun performansı fantastik bir başarı demek aynı zamanda. Üstelik RTX 5000 serisiyle gelecek DLSS 4 desteğiyle uyumlu oyunlarda bu bilgisayar çok daha işlevsel bir halde gelebilir elbette. Diğer detaylardan bahsetmem gerekirse Zephyrus G14'te ve tabii ki G16'da benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi CNC işlemeyle ortaya çıkan alüminyum şaseydi. Alüminyum gövde yine aynen devam ediyor. Bu ek olarak 14 inç boyutundaki ekran elbette arojinde bu ekran yani Aracı Nebula demek Asus'un özellikle renk doğruluğu anlamında büyük mühendislik yapması demek anlamına geliyor. Üstelik panelin OLED ekran olduğunu düşünürsek eğer gerçekten fantastik olduğunu söyleyebilirim. Hatta şunları da ifade etmek belki önemli olabilir. G-Sync desteği var. 3K çözünürlük sunuyor. 120 Hz yenileme ve OLED ekranın en büyük avantajlarından birisi olarak... 0.2 milisaniye tepki süresinde çalışan bir depodan bahsediyorum. ROG tarafındaki Intelligent Cooling adı verilen akıllı soğutma sistemi yine bu sistemde de bulunuyor. Sıvı metal kullanılıyor ve 3 fanlı soğutma sistemiyle birlikte gerçekten ortaya fantastik bir başarım çıkıyor. Fantastikten kastım nedir? Elbette daha sene çalışabilen laptoplar olabilir mi? Olabilir ama incecik bir gövdeye Ryzen 370 aşık sıçramcı RTX 5080 ekran kartını koyduğunuz zaman bunu termal anlamda yönetebilmek, sürdürülebilir performans, uzun süre en yüksek tutabilmek gerçekten büyük başarı ve G14 bunu yapabilen sistemlerden bir tane elbette soğutma sistemi katkı adına alt kapakta da büyük oranda havalandırma mızgalarının olduğunu görmekteyiz. Ya ben şunu söyleyeyim. G14'ün hayranıyım arkadaş. Bunu itiraf etmem gerekiyor. G14 AMD platformunu kullanması ve artık 5080 ekran kartı ile birlikte süper premium gövdesini dikkate aldığımız zaman gerçekten çok sıra dışı bir sistem olduğunu düşünüyorum Windows oyun bilgisayarları arasında. Burada da G16 var. Ya G16'da da yalnız renk çok güzel değil mi? Bence renk inanılmaz gözüküyor. Bir oyuncu bilgisayarının hem bu derece ince hem bu derece premium görünüp aynı zamanda göz alıcı bir tasarım getirebiliyor olması gerçekten son derece keyifli diye düşünüyorum. Diğer detaylardan biraz bahsedeyim isterseniz. Bu bilgisayarda ilginç bir şekilde Asus g 14ten farklı olarak biraz daha mütevazi bileşenler kullanmayı tercih etmiş. Neden bahsediyorum? Örneğin işlemci tarafına bakıldığı zaman Ryzen AI 350 işlemci var. Yani az önce gösterdiğim G14'ten daha zayıf bir işlemci kullanıyor. Ekran kart tarafına bakıldığı zaman 5070 ekran kartı var bunda. Ekran tarafına bakıldığında yine OLED panel kullanıyor. 2.5K çözünürlük var. 240 Hz yenilemiz var mesela bunda ve yine 0.2 milisaniye tepki süresi var. Ağırlık olarak bakıldığı zaman ekran daha büyük. 14.16'ya çıkıyoruz ama ağırlık anlamında da yine çok kötü olduğunu söyleyemem. 1.8 kilo civarında bir ağırlığı var. Süper ince bir gövde. Yine CNC'de işlenmiş alüminyum şase var. Ve 3 fanlı soğutma, sıvı metal kullanarak geliştiren soğutmadan bu sistemle devam ediyor. Açıkçası bağlantı özelliklerine bakıldığı zaman da oldukça güzel görünüyor. Zannedersem hafızam beni yanıltmıyorsa belki de 5000 serisine geçişle birlikte güç konektöründe ufak bir güncelleme olmuş olabilir. Diğer tarafa bakıldığı zaman da tam boyutlu kart dokucusunun olması güzel bir hareket çünkü taşınabilirliği, Boyutu ve pil süresi ki AMD tabanlı yeni nesil aroji modelleri pil süresi anlamında da gerçekten çok iyi sonuçlar veriyorlar. Dolayısıyla taşınabilir iş istasyonu, taşınabilir içerik üretim makinesi anlamında da bu sistemlerin oldukça e işlevsel olduğunu düşünüyorum. Premium görünüyor bir oyun bilgisayarı ama aynı zamanda içerik üreticilerinin de isteyebileceği çok güzel bir oyun bilgisayarı. Zephyrus G16. Zephyrus G14, şöyle yan yana da getireyim. Soldaki G14, sağdaki G16, G14, G16, G14, G16. Yalnız yorumlarda fikrinizi merak ediyorum. Siz olsanız daha kolay taşınabilen, daha yüksek performanslı G14'ümü alırdınız yoksa biraz daha büyük ama yine yüksek performans sunabilen G16'yı mı alırdınız? Yorumlarınızı bekliyorum dostlar. Şimdi burada da bir ürün koyalım. ROG Strix ve Strix Scar var. Onlardaki da 2025 için hem tasarım hem donanım anlamında yenilendi. Gelişimde. şimdi onların yanına geçelim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz tabii ki. Şu anda önümde 2025 model AroJustix var. Asus mühendisinin Asus oyun dünyasına kazandırmış olduğu en yeni ve en iddialı modellerden bir tanesi. Öncelikle tasarım değişmiş. Bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Yepyeni -yep bir tasarım anlayışı var. Bence bir oyun bilgisayarı olmasına rağmen daha premium ve daha elegan bir tasarıma sahip olduğunu söyleyebilirim. Ama performansı artıran tasarım detayları da var. Örneğin Alt plakadaki havalandırma kanalları daha büyük bir alana yayılmış durumda. Arka taraftaki havalandırma, hava tahliye kanalları daha geniş bir alana dağılmış durumda. Dolayısıyla soğutma performansı olarak gerçekten tasarım seviyesinde de bir takım önemli dokunuşlar yapılmış. Ama bu bilgisayarın alamet farkası olan çok çalışı bazı özellikler var. Hemen onlardan birini göstermek istiyorum. Sevgili Tolga da yaklaşırsa birazcık. Şimdi benim kanalımı takip edenler, laptop incelemelerimi izleyenler biliyor. Ben herhangi bir laptopun arka kapağını açmadan iç dünyasını göstermeden bırakmıyorum. Her video içinde, herhangi bir laptop için, incelediğim ürün için, incelediğim bilgisayar için en az 10 tane videoyu sökmek durumunda kalıyorum. Asus benim sesimi, Asus benim isyanımı duymuş olacak ki artık vida derdini ortadan kaldırıyor. Tek bir anahtar yardımıyla kolayca arka kapağı çıkartabiliyorsunuz. Hemen göstereyim, bakın. Kapağı çıkarmış olduk sevgili dostlar. Dediğim gibi tek bir vida hareketiyle bunu yapabiliyoruz. Hatta tekrar göstereyim. Burada bir switch'imiz var. Bu switch yardımıyla bunu açıyorsunuz ve sonrasında kapağı çekiyorsunuz. Hepsi bu kadar. Kapak açılmış oluyor. Bu gerçekten çok güzel bir detay. Çok ince düşünmüş bir detay ama bundan daha fazlası da var. Bakın bilgisayarın iç dünyasına bakıldığı zaman gerçekten büyük emek harcandığını, gerçekten muazzam bir efor sergilendiğini gösterebilirim. Çünkü yüksek performanslı bir oyun bilgisayarı olmasına rağmen yapılan dokunuşlar sayesinde son derece şık ve organize bir bilgisayar iç dünyası bekliyor bizleri aslında. Burada önemli birkaç detay var. Birincisi SSD slotlarına ve beyleklere erişmek çok daha kolay. Kapağında tek hamleyle açılabildiğini düşünürsek eğer Asus yani aslında kullanıcılara isterseniz bilgisayarı kendiniz upgrade edebilirsiniz mesajı da vermek istiyor olabilir. Genellikle bu işlemler garanti sorunu yaratabilir ama bu kadar kolay bir hale getirilmesi bir diğer taraftan da Asus'un isteyen kullanıcılara power user dediğimiz bilgi sahibi olan kullanıcılara mümkün olduğu kadar kolaylık sağlamaya çalıştığını gösteriyor bizlere. Ram slotlarımız burada. Bir tane SSD'miz var. İsterseniz ikinciyi de buraya takabiliyorsunuz. Buna ek olarak soğutma sistemindeki ihtişam bence son derece önemli. Çünkü 3 fanlı bir soğutma sistemi var. 2 fanımız burada. Birisi CPU, birisi GPU'dan sorumlu. Aynı zamanda sistemin genelini soğutmakla mükellef olan 3. bir fan daha var. Bu fan hem sistemin genelini hem de konumu itibariyle bellekleri ve SSD yuvalarını soğutan bir yapıya sahip. Yalnız soğutma sistemiyle ilgili ilginç bir iki detay var. Onları da paylaşayım isterseniz. Birincisi uçtan uca vapor chamber yani buhar kazanı yöntemi kullanılmış. Dolayısıyla faz değişken sıvı yardımıyla burada oluşan ısının çok daha kolay bir şekilde tahliye edilmesi hedefleniyor. Bu ek olarak sıvı metal termal iletken kullanılmış. Bu da yine ister istemez soğuma performansını geliştiren, zenginleştiren özelliklerden birisi durumunda. Yani 5080 ekran kartına sahip olan RTX 5080 ekran kartıyla gelen Intel tarafında en hızlı işlemci, Intel Core Ultra 9'da en hızlı işlemcilerden birisi olan Core Ultra 9 275 HX'e sahip olan bu sistem soğutma tarafında da soğutmadan taviz vermiyor. E, Ve Vapor Chamber sistemi sıvı metal bileşenler iç fan yapıyla birlikte çok daha yüksek performansı daha doğrusu sürdürülebilir performansı daha uzun süreler boyunca aktif edebiliyor. Bataryasına bakıyorum 90 watt saatlik bir bataryası var. Bu da yine boyutunu dikkate aldığımız zaman sunduğu mobiliteye dikkate aldığımız zaman oldukça iyi görünüyor. Zaten yenisi donanımların verimliliğiyle birlikte çok daha etkili olabilir diye düşünüyorum. Bu arada hemen arka kapağını tekrar yerine takalım. Bakın bu bilgisayarda önemli güncellemeler var demiştik. Birincisi dediğim gibi önceki jenerasyonlara nazaran daha şık görünen bir yapısı var. Daha iyi malzeme kalitesi kullanıyor ve bağlantı özellikleri anlamında da yenisi standartların önemli kısmına elbette destek veriyor. Biraz ekrandan bahsedeyim. Bilgisayar açıldığında ekranı göstereceğim sizlere. 16 inç boyutunda Asus'un ROG Nebula dediği bir ekran teknolojisi var. 2.5K çözünürlük sunuyor ve 240 Hz yeni ile çalışabiliyor ki aynı zamanda DCI P3 renk yüzde %100'ünü karşılayabilen bir ekran bu. Minimize edilen kenar çerçevelerle birlikte son derece şık göründüğünü söyleyebilirim. Asus zaten başta OLED ekran fokusu olmak üzere Ekran panelleri, kullandığı ekranlardaki panellerin yüksek renk kalitesine sunduğu deneyime büyük yatırım yapan bu doğrultuda aslında OLED ekranları taşınabilir sistemlerde en yaygın kullanılan markalardan birisiydi. Hatta öncülerden bir tanesi. Dolayısıyla bu deneyim uçtan uca tüm modellerde kendisini gösteriyor. Soğutmadan bahsetmiştim. Donanımsal bileşenlerden bahsetmiştim. Her şeyi de söyleyeyim tabii ki. Bu sistemde 32 GB GDDR5 bellek var. 5600 MHz'de çalışıyor ve 2 TB SSD de geliyor ama bir tane daha SSD yuvası var. İsterseniz tabii ki depolama kapasitesini arttırabiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir sistem olmuş çok sayıda önemli özelliğe sahip ama benim gördüğüm kadarıyla tasarımdaki premium güncelleme, arka taraftaki malzeme kalitesi, iç dünyasındaki malzeme kalitesi, kolay açılan kapak ve yeni RGB ışıklandırma sistemiyle birlikte son derece güzel görünen bir sistem olduğunu söyleyebilirim. ROG, Strix için, Strix G16 için. 16. seçeneği var, 18. model de var. Bir de Scar modeli var, onu da göstereyim sizlere. Scar burada. En önemli detaylardan bir tanesi arkadaki animatik ekran. Burayı isterseniz özelleştirebiliyorsunuz. Standart olarak Strix kar yazıyor ama isterseniz buraya arz ettiğiniz herhangi bir yazıyı da Asus'un ilgili yazılım üzerinden ekleyebiliyorsunuz. Tasarım olarak aslında standart Strix'e benziyor ama daha alengirli, daha cavşal bir tasarım olduğunu söyleyebilirim. Söz konusu arka görünümü olduğu zaman kolay açılan arka kapak güncellemesinde burada da var. Tek mandal yardımıyla arka kapağı çıkartabiliyorsunuz. Arkadaki istalya kanalları standart Strix modeliyle aynı ve donanım bileşenlerine bakıldığı zaman da yine 275 HX işlemci ile alıyorsunuz internet tarafında ama standart Stix modelinden farklı olarak bunda 5090 ekran kartında bulunuyor. Dolayısıyla 5090 ile birlikte 16 inç, 2560 x 1600 piksel çözünürlük tam bir oyun canavarı sistem olduğu anlamına geliyor bizlere. Çünkü kendi doğal çözünürlüğünde DLSS olmaksızın bu donanımla birlikte en yüksek kalite ayarlarını ray tracing açık bir şekilde gerçekten çok üst düzey bir performans sunacaktır ki DLSS'yi yani DLSS 4 ile birlikte destekli uygulardan FPS seviyelerini tahmin edemiyorum bile. Gerçekten Asus mühendisliği harika bir şey ortaya koymuş. Tasarımlar çok daha iyi bir noktaya gelmiş. Daha elegant görünüyor, daha rigid hissediliyor ve tek kapakla açılan arka ekran, RTX 5000 serisi ekran kartları, daha az işlemci ve toplam deneyim olarak daha güçlü yapıyla birlikte ben gerçekten bu sistemleri çok sevdim. Scar modeli de ki 16 inç Scar, 18 inç Scar. Bu arada 16 inç 18 inç yanına getirdiğimiz zaman boyut farkını anlamak için de şöyle bakabilirsiniz. Arkayı sıfırladım. Önde parmak ve kenarda da parmaklı bir alan var. Dolayısıyla 16 inç gerçekten inceltilen çerçevelerle birlikte yani çok ince çerçevelere sahip uzak kenarlarda. Neredeyse eski nesil 15 inç makinalar kadar bir alan kaplıyor. 16 inç renklerine getirdiğiniz zamansa 18 inç 16 inç. Ekran boyut farkına bakar mısınız? Kendisini nasıl belli ediyor? Ama iş istasyonu olarak kullanmak istiyorsanız tavsiyem 18 inç olur. Daha kolay taşınabilen, daha kolay istediğim yere götürmek isteyebileceğim bir sistem istiyorsanız da 16 inç'i temin edebilirsiniz. Benim için hiç fark etmez, ben ikisini de kullanıyorum açıkçası. Evet, Asus'un CS2025 kapsamında bence laptop alanında ROG sınıfı laptop dünyasındaki en büyük güncellemeleri bunlardı. Flow Z13 devrimsel bir tablet. Stix'e bakıldığı zaman, Stix e bakıldığı zaman da artık daha güçlüler, daha premiumlar, daha şıklar ve daha fazla al beni al beni diyebilecek özelliklerle geliyorlar. Ben hepsini gerçekten çok beğendim. Bu yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Evet, bu videoda şimdi söyleyebileceklerim bu kadar. Beğenmeyi, yorum yapmayı takip etmeyi unutmayın. Anlatacağım daha fazla çok şey var. Ama şimdilik paydos diyorum. Kendinize iyi bakın.